Aramızda e, Peak Games'den e, değerli insanlar var. Şu anda dünyada e, nerede sosyal oyun pazarı ve de e, Türkiye'de ne konumdayız? E, nereye gidiyoruz?
E, sosyal oyun pazarı zaten siz de bilirsiniz ki yani şu an e, dünyanın top yüz startup'ına bakarsanız dünyada, globalde arasında dünyanın birçok yerinden birçok sosyal oyun şirketi görüyorsunuz. Neden? E, çünkü oyun oynamak çok zevkli. Yani insanlar senelerdir oyun oynuyorlar ve yani yüzyıllarca da oyun oynamaya devam edecekler. Çok ucuz bir şekilde bir eğlence yöntemi. E, Türkiye'de bu konuda aslında çok aktif, çok faal. E, bunu iki, iki açıdan bakabiliriz. Yani oyun üretimi, sosyal oyun üretimi ve sosyal oyun tüketimi. Tüketim açısından Türkiye zaten dünyanın önde gelen ülkelerinden. Ee, bunun çok büyük etkenlerinden bir tanesi de sosyal oyun dediğimiz zaman aklımıza Facebook platformu geliyor. E, Facebook'ta da Türkiye dünyanın en büyük dördüncü ülkesi, yani yirmi sekiz milyon kullanıcıyla. E, ve yani bu yirmi sekiz milyon kullanıcının yüzde yetmişi de ortalama iki buçuk tane oyun oynuyor Facebook'ta ve aktif bir şekilde. O yüzden Türkiye'de inanılmaz bir sosyal oyun tüketimi var. E, üretimi derken üretimde de hani biz ve bizim gibi birçok şirket e, burada bir ekosistem yaratmaya çalışıyoruz. E, çünkü daha aslında burada yavaş yavaş oturan bir sektör. Yani daha aslında sosyal oyun dediğiniz zaman e, Kore'de, Uzak Doğu'da on beş senedir olan bir şey. Amerika'da daha dört beş senedir olan şey. Türkiye'ye daha biraz daha yeni yeni gelmeye başladı. Birazcık daha hani e, birkaç tane böyle cesur e, şirket sayesinde. E, fakat hani biz Peak Games'e bu yüzden okul gibi bakıyoruz. Hani aldığımız developerlar ya da business side'daki insanlar e, yani genellikle oyun tecrübesi olan insanlar olamıyorlar. Yani ya başka e, başka sektörlerde çalışmışlar ya da daha üniversiteden yeni mezun olmuşlar. Biz onları ekibimize katıp, bünyemize katıp, projelerimize dahil edip onları çok güzel bir trainingden geçiriyoruz okul gibi. Ondan sonra da projelerimize geçiriyoruz. Yani bu şekilde böyle böyle Türkiye'de yavaş yavaş bir pazar oturtmaya başladık. Hedef şimdi aynı şeyi Orta Doğu'da da yapmak, e, ondan sonra Latin Amerika'da. Ama Türkiye yani tüketim açısından inanılmaz kuvvetli olduğundan dolayı bizim de büyüme yani hızımızı, şansımızı biraz buna borçluyuz aslında.
Her gelişen sektör gibi e, bazı sorunlar e, yaşanıyordur, eksiklikler yaşanıyordur. En çok sıkıntısını çektiğiniz, e, eksikliğini hissettiğiniz şey ne sosyal oyun alanında Türkiye'de?
Um, daha çok insanın startuplara e, gelmesini istiyoruz. Daha çok insanın hani buradaki disruption'ı görmesini, yani biz burada yeni bir market yaratıyoruz ve bu markette biz Türkiye'yi, Türkiye'den başlayarak dünyayı değiştirmek istiyoruz. Ee, insanlar bunu bir kısım görüyorlar, daha da çok görecekler zamanla. Ee, istiyoruz ki hani herkes startuplara koysun, ee, büyük yerleri bıraksınlar. Bizim en büyük gördüğümüz eksiklik o. Ee, Evren'in de dediği gibi ekip çok önemli. Yani Peak bugün bir şeyler yapıyorsa yani bunu biz yapmıyoruz. Ekip yapıyor, takım arkadaşlarımız yapıyor. Onun büyümesi ve çok bütün hani bir iyi insanların bir araya gelmesi lazım. En, en büyük yaşadığımız challenge de o.
Peki bundan sonraki hedefleri ne e, Peak Games'in?
Peak Games'in hedefi e, Türkiye merkezli e, gelişmekte olan ülkelere e, servis veren en büyük online oyun şirketi olmak. Ve ileride hani binlerce e, çalışma arkadaşıyla hani Türkiye'nin gerçekten Türkiye ve Orta Doğu'dan çıkmış büyük bir teknoloji şirketi olarak Türkiye'nin gururu olmak.
Son olarak Webrazzi Summit hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Webrazzi Summit, yani ben özellikle Arda'ya da kişisel olarak çok teşekkür ediyorum. Ee, mesela geçen seneye oranla bu sene e, çok fazla yurt dışından gelen e, misafir vardı. E, ancak böyle etkinlikler sayesinde sektör bir araya geliyor. Yurt dışıyla hani yurt içi arasında bir köprü oluyor. E, o yüzden e, bence Türkiye'nin gelişimine katkısı çok büyük bir etkinlik. Yani herhangi bir etkinlik değil. O yüzden bence çok önemli.
Teşekkür ederim.